Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Ebru Şahin'in rol aldığı 100 Yıllık Mucize dizisinin setinden yeni görüntüler geldi. Ebruşahin Instagram hesabı üzerinden dizinin kamera arkası görüntülerini takipçiler için paylaştı. Ben de bu fotoğrafları sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Ebru Şahin hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.